Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir hesap tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, uzun zamandır abi hesabını tanıt, hesabında ne var çok merak ediyoruz diyordunuz. Ve bugün o gün arkadaşlar. Kadriye'nin hesabını tanıtmıştık. Bugün de benim hesabımda ne var onlara bakacağız. Şöyle geliyorum arkadaşlar, hemen karakterler, kasa, ortak, koleksiyon ve silahlarla gideceğim. Tabii ki yanımda Kadriye var. Bakalım onun hesabı mı benim hesabım mı? Kadriye'nin hesabını çok beğenmiştiniz. Şöyle karakterlerden hemen hızlıca giriş yapıyorum. Şöyle değiştir diyorum. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu kullanıyorum tabii ki. Burada hemen hemen e, önemli karakterlerin birçoğu açık. Ula bu ne? Kadriye'cim bu ne?
Yeni gelecek karakter.
Arkadaşlar burada bir beyaz takım elbiseli bir karakter.
Bu da yeni gelecek.
Yani bu yeni gelecek galiba. Buraya girdiğimde gördüm. Her neyse. Arkadaşlar bayan karakterleri kullanmadığım için ve bazılarını açmamışım. Onun dışında hemen hemen hepsi açık. Hemen buradan gösterdikten sonra hızlı gideceğim. Çünkü bayağı işimiz uzun. Şimdi hemen kasaya geçiyoruz. Burada bu kobra kıyafetini biliyorsunuz. Renk değiştiriyor falan filan. Bunun çok detayına inmeyeceğim. Burada hemen hızlandırılmış bir geçişle kıyafetlere bakıyoruz. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimiz bu şekildeydi. Buraya da maskelere geldiğimizde burada da birkaç tane kıyafet göstereceğim. Şu kıyafet arkadaşlar, yanlışlıkla açmıştım bu seçkini. Oyuna yeni başladığımda mistik mağaza gelmişti. Bu kart ne dedim? Bu çıkmıştı. Ee, bunun dışında orada gösterilmeyen birkaç tane daha kıyafet var. Ee, onları da göstereyim. Arkadaşlar videoda değiliz ya, şuna da tek attım.
Şöyle oran büyüktü. Şu son gelen etkinlikte bir bastım arkadaşlar, tek attım. Gerçekten bu da çok güzel kullanılabilir. Orada maskelerde gözükmeyen şöyle bir tavşan kıyafetimiz var. Şöyle aşağıya geldiğimde bir tane de atölye tavşanımız vardı. Şöyle onu da hemen kuşanayım. Onun dışında gösterebileceğim bir şey varsa bakarım.
Gözlükler var sadece. Maske.
Evet, şöyle de gözlükler falan var. Tamamdır. E şöyle de bir tane tavuğumuz var. Tavuk mu, dinozor mu, ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Tavuk.
Ve şöyle mavi, gerçekten güzel. Bunlar da bence e, bunların birkaç çeşidi var. En güzeli bu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir bayan kıyafetlerine de göz atalım. Hesabımda ne kadar bayan kıyafeti var. Onlara da hemen bir hızlı geçiş yapalım. Şöyle göz atalım. Bakmadığımız hiçbir şey kalmasın. Evet arkadaşlar, bayan kıyafetlerimiz de bu şekildeydi. Hemen şöyle geliyorum. Takımlarda ne var dediğime baktığımda şöyle bir hizmetçi ve şöyle uzaylı mı desem ne desem bunlara bilemedim. Şöyle iki tane tuhaf kıyafet var. Şöyle diğerlerine geldiğimizde arkadaşlar üç tane sihirli küpüm var. Aa, dördüncüyü de alabiliyormuşum. Şöyle öteberiler var. Ve buradan hemen çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra geldi ortaklara. Şöyle ortaklara baktığımızda bu pengueni kullanıyorum. Bunu almamışım arkadaşlar. Bunu almamışım ve onun dışında köpek açık değil ve gerisi hepsi açık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koleksiyona geliyoruz. Burada gerçekten çok şey var göstereceğimiz. Şöyle bir futbol hareketimiz ve Free Fire'imize gönderdiği bu hareket var. Herkesin bu gerçekten özel. Gruptaki herkesi dans ettiriyor. Gül var. Ee, bu da yine kobra hareketi ve bizim bayrak hareketimiz de var. Bunu geçmeyelim. M P kırkın hareketi. Artık bunu biliyorsunuz.
Kung Fu.
Kung Fu. Ee, bu kalp hareketini de biliyorsunuz. Bu var. Gülme. Bu, bu. Böyle hızlıca geçeyim arkadaşlar. Çok da sizleri bekletmeyeyim. Önemlilerde dururuz.
Şöyle kıvırtma var, şu var, takla var. Bu ne? Buna bu da varmış bende. Evet, şöyle bakıyoruz hemen. Şunlar, şu var, şu da var, şu da var. Evet arkadaşlar, bunları biliyorsunuz zaten. Şöyle hızlıca geçeyim. Ve son olarak ifademiz böyle son buluyor arkadaşlar. Hemen araçlara geçelim. Araçlarda bu var arkadaşlar. Ee, bir tane kutu arabasında bu var. Motorlara geldiğimizde ise motorlarda gerçekten bayağı bir desenim var arkadaşlar. Şöyle dört tane. Ondan sonra Jeep'e geldiğimizde ise iki tane şöyle Jeep var. Ee, canavar kamyona geldiğimizde ise şöyle iki tane canavar kamyonumuz var. Spor arabalara geldiğimizde ise şöyle iki tane güzel spor arabamız var. Lan bunu kuşanayım. Bunu niye kuşanmamış? Hemen şöyle çantalara geldiğimizde ise böyle hızlıca geçelim arkadaşlar. Çünkü istemediğiniz kadar çanta var. Şöyle hızlıca geçeceğim. Siz zaten hangilerinin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Şöyle hızlıca geçiyorum. Hemen. Hadi sende bu kadar çanta var mı?
Var var.
Hadiye en sonda e, e, ahiret sorusu gibi bir soru sormayı düşünüyorum. Evet, şöyle ganimet kutularına geldiğimizde ise istemediğiniz kadar da ganimet kutusu var. En son şu kobrayı almıştık. Biraz da bunu kuşanalım. Hazır yeri gelmişken. Ulan ne yapacağız bu kadar ganimet kutusunu ya? Evet. Sört haftasına geldiğimizde de burada da yine istemediğiniz kadar sört haftası. Arkadaşlar görüyorsunuz baya baya var. Yani şöyle hemen hızlı geçiş yapayım. Çok da bekletmek istemiyorum. Hatta biraz da şöyle geçeyim üstünü tıklamadan. Ulan bu ne kadar sörf tahtası. Evet, geldik en cimcimeli bölüme. Silahlar. Evo silahlarından başlayayım ilk başta arkadaşlar. A K'miz var. Yükseltebileceğimiz dört seviye yapmışız arkadaşlar. Tabii ki dört seviye en önemlisi. Neden diyeceksiniz? Orada atış oranı iki açılıyor. Scar Megalodon da açık arkadaşlar. O da dört seviye. M P kırkımıza geldiğimizde bu da en son silahımızdı. Cobra M P kırk, bunu da dört seviye yapmışım. Yani önemli et, önemli özelliklerini açıp bırakmışım arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Fazla da elmas israfına gerek yok.
Şunu oyun ücretsiz vermişti. Kaçırdık.
Bu gelmiş miydi? Gelecek miydi? Bunu kaçırdım mı?
Oyun ücretsiz verdi bunu. Ücretsiz verdi de biz kaçırdık.
Arkadaşlar bunu galiba ücretsiz vermiş. Biz kaçırmışız. Hemen diyorum ve geçiyorum cephaneliğe.
Evet arkadaşlar, M dört A bir'den başlıyoruz. En son Genos M dört A birini almıştık. Burada diğerleri de mevcut. Şöyle baktığımızda M dört A bir elini sallasan değiyor. Bir sürü M dört A birimiz var. En iyisini kuşanmışım zaten. Burada en sevdiğim silahlardan birisi olan A K'de iki tane Drago ve Dragon mevcut. Öbürleri de var hatta. Şöyle M on dörde geldiğimizde atış oranlı bir tane var. Öbürün, onun dışındakiler şöyle, e, hasar iki varmış. Falan filan. Scar'a geldiğimizde Tekno Scar'ımız da var. En son gelen Megalodon da var. Onun dışında Kanlı Ay var. Yani silah bakımından hesabım çok kuvvetli arkadaşlar. Groza'nın da atış oranı ikisi var ve bunda da bir tane menzil var. S K S'ye geldiğimizde ise atış oranı ikisini kullanıyorum. Şöyle ayrıca yine bir sürü deseni var. M iki yüz kırk dokuzda da aynı şekilde atış oranı ikisini kullanıyorum. Ve başka desenlerde birkaç tane var. FAMAS bende çok var. Gerçekten FAMAS aşırı var. Ama FAMAS tercih ettiğimiz bir silah değil. Biraz daha güçlenmesi gerekiyor bence. C V D desenim yok maalesef. Ee, evet, X M sekizde de atış oranlısını kullanıyorum. üç tane var. Ee, M altmış da güzel bir silahtır. Ben seviyorum arkadaşlar. Burada, e, atış oranı bir, menzil iki olanı tercih ediyorum. Birkaç tane deseni daha mevcut. Evet. A N doksan dörde geldiğimizde ise atış oranı iki, menzil bir olanını kullanıyorum. Bu silah çok güzel gerçekten arkadaşlar. Her ne kadar ağızlık ve susturucu gibi, e, bazı özelliklerini eksiltseler de iş görüyor arkadaşlar. Burada da plazma silahımız var. Herhangi bir deseni yok. A U G'da arkadaşlar atış oranı bir, şarjör bir silahımız var. A U G güçlendirildi. Gayet güzel bir silah kullanılabilir. Parafal ve ağaç kakanda henüz bir desen yok. S M G silahlarına geldiğimizde ise U M P'nin şöyle desenleri var. Arkadaşlar, e, atış oranı iki, M P beşimiz var. Şöyle de onlara da hemen bakalım. Yani hızlı geçeyim biraz arkadaşlar. Çok da vaktinizi almayayım. Şöyle M P kırka geldiğimizde ise en son Cobra'yı kullanıyorum ve şunun mavisi de var atölye. E, anonslu bir tane daha var ve diğerleri de güzel arkadaşlar. Hasar iki, atış oranı iki, M P kırktan yana da sıkıntı yok. P doksanda en kralı var arkadaşlar burada. Yani P doksandan yana da sıkıntımız yok. Burada arkadaşlar hemen geldiğimizde Thompson'da da bir tane desen, bir tane de özellikli Thompson'ımız var. Vektörde henüz yok. Pompalara geldiğimizde ise evet arkadaşlar burada güzel pompalılarımız var. Atış oranı bir, menzil iki olan bu yeşili kullanıyorum ama bu silah da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Ve atış oranı iki, bir tane pompalımız var. Bu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bunu kuşanacağım bir sürede. Spas'a geldiğimizde ise onlarda da bir sürü desenimiz var arkadaşlar. Her silahta alternatifi var. Evet. Çifte pompalı.
Arkadaşlar burada da iki tane var. Hasar bir ve isabet bir olanı. Ama ben bunu tercih ediyorum. Herkes bunu tercih ediyor. Doldurma hızı iki, hasar bir. Bu yeni geldi arkadaşlar. Keskinlere geldiğimizde ise A V M, A V M desenimiz var bir tane. Kar doksan sekizde yine bir sürü mevcut. Bu silaha geldiğimizde ise arkadaşlar hasar bir, doldurma hızı bir, bir tane var. Gerçekten bu silah da çok etkili. Pistollara geldiğimizde ise arkadaşlar bunlara şöyle kısadan bir göz gezdirelim. Çok da önemli değil. Tavalara geldiğimizde ise arkadaşlar bir sürü tavamız var, görüyorsunuz. Şöyle rengarenk. E, palalara geldiğimizde ise palalarımızda bir sürü var. Beyzbol sopalarına geldiğimizde ola bu ne? Hadi al sana oklava. Yemek açarsın. Yok, bu oklava değil. Bu ne? Tokmak gibi bir şey.
Güzelmiş.
Evet arkadaşlar şöyle katanalara geldiğimizde ise iki tane de katanamız mevcut. Yumruğa geldiğimizde de bir tane de yumruğumuz var tabii ki. El bombaları. Evet arkadaşlar geldik cimcimeli bölüme. Burada arkadaşlar görüyorsunuz bir sürü bombamız var. Hangisini kuşansak hiç bilemedim. Yani yaklaşık on on beş tane de bombamız var. Ya burada yazıyormuş, ben niye saymaya çalışıyorum ki? on dört tane bomba var, on tane de duvar var Kadiye. Kadiye hiç yardımcı olmuyorsun ya. Evet buraya geldiğimizde ise en son çıkarttığımız kobra duvarı ve burada da çeşit çeşit duvarlarımız var. Ben şunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Şu kırmızı duvarı. Nedense ben bunu kuşanacağım bir süre. Bu da güzel de sanki yanları biraz açık gibi. Biraz yanları açık gibi. Ya da bunu kuşanayım ya şu an. Biraz daha buna takılalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle on tane de duvarımız mevcut. Diğerlerine geldiğimizde ise bomba atarımızın henüz bir deseni yok. Bunun bir tane varmış. Bu da zaten özel bazı modlarda olan bir silah. Mitralyoz da zaten bazı modlarda olan bir silah diyoruz ve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar hesabımı çok merak ediyordunuz. Hesabımızı da böylece tanıtmış olduk. Başka merak ettikleriniz varsa, başka bu tarz veya buna benzer istediğiniz video türleri varsa yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olmayı, videolara da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunlar bizim için çok önemli. Ve Kadiye'ye son olarak soruyorum. Kadiye, senin hesabın mı benim hesabım mı?
Senin hesabın mı, benim hesabım mı? Senin hesabında seçkinler sayılı ama özel etkinlikler çok. Benimkinde özel etkinlik fazla yok.
Yani bence ya şöyle bir şey var arkadaşlar.
Eşit gibi bir şey yani.
Herkesin hesabı herkese iyidir bence. <laughs> Diyelim.
Güzel. Senin hesabın da çok güzel bence.
Bu hesabı da bu şekilde diyelim. Herkes kendi hesabını sever arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kadiye söylemek istediğim bir şey varsa söyle, yoksa kapatalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.